Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde Mustafa Kemal Samsun'a çıktı. Havza Genelgesi yapıldı. Arkasından Amasya Genelgesi yapıldı ve Mustafa Kemal Erzurum'a doğru yola çıktığında e, videoyu bitirmiştik. Şimdi bu e, videoda, bu dersimizde de Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi ve Amasya görüşmelerini yapacağız. Şimdi Mustafa Kemal Erzurum'a geldiğinde e, artık e, askerliğinin son günlerini yaşıyor. Çünkü padişah çok fazla Mustafa Kemal'e e, geri dön, İstanbul'a geri gel e, emirleri yağdırıyor, telgraflar çekiyor. Fakat Mustafa Kemal ben halka bir söz verdim, onları kurtaracağım diyerek İstanbul'a dönme gibi bir niyeti olmadığını açık açık söylüyor. Bunun üzerine Mustafa Kemal'in tüm yetkileri Mustafa Kemal'den alınınca Mustafa Kemal de askerlikten istifa ederek artık sivil hayata geçiyor. Mustafa Kemal Erzurum'a niye geldi? Mustafa Kemal'in arkadaşı Kazım Karabekir Erzurum'da görev aldığı için e, onun daveti üzerine ve Mondros'un yirmi dördüncü maddesine tepki vermek üzere burada bir kongre e, düzenlemeyi planlıyorlar ve e, Erzurum Kongresi yirmi üç Temmuz tarihi itibariyle artık burada düzenlenecek. Doğudan gelen delegelerle yapılacak bu kongre ve Mustafa Kemal bu kongreye artık sivil olarak katılacak. Şimdi bu kongreye baktığımızda normalde doğudaki Ermenilere gözdağı vermek amacıyla yapılan bölgesel bir kongre. Fakat alınan kararlara baktığımızda tüm yurdu ilgilendiren kararlar alındığını göreceğiz. O yüzden sınavlarda Erzurum Kongresi ile ilgili gelen sorularda bu kongrede alınan bu karar bölgesel mi ulusal mı tarzında çok fazla soru soruluyor. Biz de maddelerine bu şekilde bakarak ilerleyelim. Birinci maddeye baktığımızda milli sınırlar içinde vatan bir bütündür maddesini görüyoruz. Bu maddede ilk kez milli sınırlardan bahsediliyor. Yani misak-ı milliden ilk kez söz ediliyor. Ee, bu nedenle ulusal bir karar e, diye söylüyoruz. Hemen bakalım başka bir madde diyor ki doğudaki cemiyetler birleştirilecek diye söylüyor. Bu da Doğu dediği için bölgesel bir karar. Burada Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti birleştiriliyor. Arkasından temsil heyeti kurulacak Doğu, ve Doğu'yu temsil edecek dokuz kişiden oluşan bir grup olacak diyor.
Temsil heyeti Doğu'yu temsil ettiği için yine bölgesel bir karar. Arkasından manda ve himaye e, kabul edilemez deniyor. Bu tüm yurdu ilgilendirdiği için ulusal bir karar olacak. Ayrıca Erzurum Kongresi'nde en fazla tartışma yaratan madde bu madde olacak. Çünkü e, Amerikan mandasını savunanlar var kongrede, İngiliz mandasını savunanlar var. Mustafa Kemal onları ikna etmesi biraz zor olacak ve oylama sonucunda manda ve himaye Erzurum Kongresi'nde ilk kez reddedilmiş olacak. Arkasından Kuvayi Milliye'yi etkin, milli irade egemen kılacağız diyor. Artık yavaş yavaş milli irade kelimesi açıktan açığa söylenmeye başlıyor. Bu da yine ulusal bir karar olduğunu görüyoruz. Arkasından Meclis-i Mebusan'ın artık toplanması gerektiğini, İstanbul hükümetinin devreye girmesi gerektiğini söylüyor. Bu da Mustafa Kemal ne yapıyor buradan? Osmanlı hükümetine mesajlarını veriyor. Evet, Erzurum Kongresi'nde bu maddeler alındıktan sonra artık yavaş yavaş planlanan kongreye doğru yola çıkılacak. Nereye doğru gidecek? Sivas'a gidecek. Çünkü Mustafa Kemal e, ulusal bir kongre yapmak istiyor. Bunu da Anadolu'nun merkezi yerlerinden birisi olan Sivas'ta planlıyor. Fakat İstanbul ve İngiltere, İstanbul hükümeti ve İngiltere Mustafa Kemal'in bu kongrelerinden çok rahatsız. Ve e, İngiltere desteğiyle Damat Ferit sadrazamlığa geliyor ve İngiltere diyor ki Damat Ferit, Sivas Kongresi'ni engelle, sana istediğin her şeyi yapacağız diyor ve Damat Ferit sadrazam olarak Sivas Kongresi'ni engellemek üzere yola çıkıyor. Ne yapıyor? İşte uçaklarla e, Türk köylerinin üzerinden insanlara bildiri dağıtıyorlar. İşte Mustafa Kemal asidir, padişaha karşı geliyor, onun peşine gitmeyin falan tarzında sözlerle Mustafa Kemal'i halkın gözünde düşürmeye çalışıyorlar. Sivas Kongresi'ne katılmak üzere yola çıkan delegelerin bazılarını öldürüyorlar, bazılarını kaçırıyorlar. Kaçabilenler, kurt, kurtulabilenler daha doğrusu Sivas'a doğru yola çıkıyor. Ve Mustafa Kemal Sivas'a geliyor. Sivas Kongresi yapılacak. Erzurum'da sadece doğudan gelen delegeler elli civarındayken Sivas'a baktığımızda Mustafa Kemal şunu söylüyor. E, yurdun tüm e, yerlerinden e, delegeler geleceği için daha kalabalık olacağını düşünüyor. Fakat otuz civarında Anadolu'dan insanlar geliyor. Engellemelere rağmen otuz kişi, otuz e, civarında kişi Sivas Kongresi'ne katılmaya için Sivas'a ulaşabiliyor. Mustafa Kemal diyor ki mutlaka bu kongreyi yapacağız diyerek ertelemiyor ve Sivas Kongresi'ni topluyor. Sivas Kongresi'nde konuşulan kararlara baktığımızda Erzurum Kongresi'ndeki kararların aynıları tekrar masaya yatırılıyor. Sadece Erzurum'da işte doğudaki cemiyetler birleştirilecek tarzındaki Doğu e, iyi ilgilendiren karar burada tüm cemiyetler birleştirilecek olarak ulusal hale getiriliyor.
İşte temsil heyeti doğuyu temsil eder dediğimiz o bölgesel karar, burada temsil heyetinin sayısı on beş kişi olacak ve tüm yurdu temsil eder haline getirilecek. Böylece Sivas Kongresi hem alınan kararlar bakımından hem de yapılış amacı bakımından ulusal bir kongre olacak. Evet, Sivas Kongresi tüm engellemelere rağmen yapıldığı için Sivas Kongresi'ni engellemeye çalışan Damat Ferit hükümeti istifa etmek zorunda kalacak. Yani Sivas Kongresi'nin bir başarısı da Osmanlı'da hükümet değişikliğine neden olması olacak. İstanbul'da Damat Ferit yerine Ali Rıza Paşa hükümeti kurulacak ve Ali Rıza Paşa daha ılımlı birisi olduğu için Mustafa Kemal'e haber gönderecek. Diyecek ki sen o ülkeyi kurtarmaya çalışıyorsun, biz de ülkeyi kurtarmaya çalışıyoruz. Ee, İstanbul'a gel, görüşelim. Fakat Mustafa Kemal bunun bir tuzak olabileceğini düşündüğü için Mustafa Kemal diyor ki madem Anadolu'yu kurtarmak istiyorsunuz o zaman siz gelin Anadolu ne durumda bir görün diyerek böyle bir karşı e, atakta bulunuyor. Bunun üzerine Ali Rıza Paşa Bahriye Nazırı Salih Paşa'yı Amasya'ya gönderiyor ve Mustafa Kemal de Sivas'tan Amasya'ya gelerek yirmi Ekim'de Amasya görüşmeleri yapılacak. Amasya görüşmelerinde Mustafa Kemal temsil heyetinin e, temsilcisi olarak, yani Anadolu'yu milli mücadelenin temsilcisi olarak e, orada bulunurken Osmanlı ise İstanbul hükümetini ise Salih Paşa temsil edecek ve Mustafa Kemal burada temsil heyetini Osmanlı e, daha doğrusu İstanbul hükümetine tanıtacak. İstanbul hükümeti artık temsil heyetini böylece tanımış olacak ve Mustafa Kemal Amasya görüşmelerinde temsil heyetinin onayı olmayan hiçbir kararı İstanbul hükümeti kabul etmeyecek diye söylüyor. Meclis-i Mebusan derhal açılması gerekir ve daha güvenli bir yer olan İstanbul dışında başka bir yerde açılması gerektiğini söylüyor. Buna benzer maddelerle Salih Paşa'ya e, isteklerini bildiriyor. Salih Paşa buradan doğruca padişahın karşısına geçiyor. Mustafa Kemal dediklerini padişah anlatıyor. Sadece Meclis-i Mebusan'ın açılması kararı onaylanacak. Fakat İstanbul dışında değil, İstanbul'da açılması kararlaştırılacak. Evet. Şimdi e, İstanbul'da Meclis-i Mebusan'ın açılmasını bir sonraki videoda işleyeceğiz. E, konumuzu yani burada Erzurum Kongresi'ni yaptık, Sivas Kongresi'ni yaptık, Amasya görüşmelerini yaptık ve milli mücadelenin hazırlık süreci tam gaz, tam hızıyla devam ediyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. İyi akşamlar.